Ormanın derinliklerinde geceyi yaran bir uluma duyarsın. Ne bir korku, ne de bir yardım çağrısıdır bu. Bu, özgürlüğün sesidir. Kurt yalnız dolaşmaz ama tek başına da ayakta kalmayı bilir. O ne aslandır ne kaplan, gösterişli değildir. Ama cesareti sessizdir, asaleti gözlerinde saklıdır. Saldırmaz, izlemesini bilir. Sabreder, zamanı geldiğinde hamlesini yapar. Onu özel kılan sadece dişleri değil, zekası, sadakati ve doğayla olan bağıdır. Kurdu bir kafese koyamazsın. Çünkü o zaman bedeni yaşar ama ruhu ölür. İşte bu yüzden insanlar kurdu görünce sadece bir hayvan değil, özgürlüğün yürüyen halini görür. Yüzyıllar öncesinden gelen hikayelerde, Bozkurt karanlık zamanlarda yol gösterici olur. Onun adımları, nice savaşın ve göçün sessiz tanığıdır. Kanla yoğrulmuş topraklarda umut ışığı gibi parlamıştır. Bozkurt sadece bir efsane değil, aynı zamanda direnişin ve umudun simgesidir. Her ulumasında ataların sesi yankılanır, her bakışında geleceğe dair bir güven saklıdır. Ve sonra sahneye Bozkurt çıkar. Ama bu bir masal kahramanı değildir. O, karanlıkta öncülük eden, umutları ateşleyen, soyun başlangıcına adını yazdıran varlıktır. Bir dağ düşün, etrafı düşmanlarla çevrili. Bir millet düşün, yok olmak üzere. Ve tam o anda gökyüzüne başını kaldırırsın. Önde bir bozkurt, gözleri yıldız gibi parlar, yol gösterir, kurtarır. Kurtuluş bir hayvan değil, bir ruhtur artık. Bozkurt, bir halkın simgesi olarak yüzyıllardır hafızalarda yerini korur. Gücün, özgürlüğün ve direnişin ifadesi haline gelmiş, nice nesillere ilham vermiştir. Bozkurt sadece bir figür değildir. O ateşten çıkan bir halkın simgesi, toprağa kazınmış bir onurun izidir. Destanlarda çocukları büyütür, ordulara yön verir, halklara umut olur. Türk olmak, bazen sadece Bozkurt'un ardından yürümektir. Peki, Bozkurt neden bu kadar etkileyici? Çünkü o, geçmişten bugüne taşıdığı anlamlarla insanın ruhuna dokunan bir sembol olmuştur. Her bakışta bir milletin hikayesini anlatır ve yüreklerde derin bir iz bırakır. Çünkü kurt, doğal bir liderdir. Esareti kabul etmez, sürüsünü asla terk etmez. Ve Bozkurt bir halkın yeniden doğuşudur. Tarihin derinliklerinden gelen bir uyarıdır. Unutma nereden geldiğini, unutma kim olduğunu, unutma özgür ruhunu. Son olarak söylemek gerekir ki bazen kelimeler yetersiz kalır ama hikaye devam eder. Kurt ve Bozkurt hayal değil, gerçekliğin ve mirasın birer simgesidirler. Birinin tüylerinde doğanın rüzgarı, diğerinin gözlerinde tarihin ateşi vardır. Bu ikisi bir araya geldiğinde bambaşka bir anlam doğar. Onları özel kılan, sadece ne yaptıkları değil, kim olduklarını asla unutmamış olmalarıdır. İşte asıl fark burada yatıyor.